Pozisyon lütfen. Burada savunma üzerinden bir Fenerbahçe oyunu tanımlayacağız. Şimdi bir ters eşleşme yakaladı Olympiacos ama çok zekice bir adam değişimi Fenerbahçe Beko'dan ve sonunda Lorenzo Brown'un agresif olup topu çalması ve alley-oop'la biten pozisyonu.
Şimdi e, bu iki görüntüyü niye birleştirdik? Duralım lütfen. Bu iki görüntüyü birleştirmemizin nedeni şu. Savunmada agresif olursun, işleri durdurursun, devamında hücumda sayı bulduğun an bu senin alışkanlığın olur. Takım halinde savunmanın hücuma aksettirdiği anlar senin için bazı şeylerin evet bak yapıyorsun karşında bunu alıyoruz deme fırsatı verir. Pozisyonu oynatalım lütfen. Duralım. Birinci opsiyon rakip takımda Sloukas'ın agresif üçlük kullanabilecek durumda olmasından dolayı adam değişmeyi tercih ettik. Sadece biraz önce Jean Charles'ın geldiği pozisyonda Barthel'e ellerinin ne kadar etkisiz olduğundan bahsetmiştik. Bir, O'Quinn'in elleri pas kanalında Sloukas'a tehdit oluşturacak şekilde e, takımın savunmasında adam paylaşımı veya pozisyon almada bir öncelik sağlayacak şekilde yardımcı oluyor. Devam ettik lütfen.
İki, Kenan burada kavga ediyor.
Evet.
Yani Octavius Ellis'e rahat pozisyon verdirmemeye çalışıyor.
Duralım. Bir, biraz geri gelelim. Aynen senin de dediğin gibi. Biraz geri gelelim. Bir tık lütfen. Duralım. Barthel'in elleri yine topun üstünde. Burada o eller havada olduğu an içerideki Kenan'ın mücadelesinde anlam kazanıyor.
Anlam kazanıyor.
Çünkü adamı şimdi Kenan sürekli Kenan sürekli hareket ettiği için hücum oyuncusu da onu arkasında tutmak için bir çaba göstermek zorunda.
Pası hemen indiremiyor, evet.
Yani o da net pozisyon alamıyor. Sürekli orada bir hareket var. Ve öte yandan burada Pierre'in içeri gelerek Kenan'la adam değişme opsiyonu oluyor. O topun üstüne yapılan baskıyla.
Baskı sayesinde vakit kazanıyoruz diyorsun.
Bravo. Baskı sayesinde
Yani şöyle Kenan'ı ters eşleşmeden kurtarmak için o Harrison'a git diyor. Hemen Dyshawn Pierre ben onunla boğuşurum diyor.
doğru. Sadece bunun olabilmesi için top tarafında olan, yani rakibe baktığın zaman çok sağlıklı bir üçgen kurulmuş.
Hı hı.
Ama Barthel topun üstünde, O'Quinn de Sloukas'a top aldırmayacak şekilde o üçgenin işleyişine izin vermeyecek o zamanı sağlaması durumunda Pierre'in
Ya bu zaman zaman dediğimiz şey yarım saniye değil mi?
yarım saniye ama o kadar değerli ki.
Yani onu özellikle vurgulayayım dedim. Hani o zamanı sağlaması ya.
Tabii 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 tabii.
Bütün bahsettiğimiz zaman yarım saniye. Devam edelim. Bakalım burada Pierre ne yapıyor?
Bak git git diyor Kenan, git diyor. Kenan duyuyor ve Pierre adamını alıyor.
Duralım. Rakip takım ne yaptı? Topu içeriye verdi mi? Amacına ulaştı. Çok doğru.
Ama ters eşleşme yok.
Evet, biz de ters eşleşmeye yakaladık. Rakip takım ne yapıyor şimdi? Aynı anda hareketler başlıyor. Topa göre pozisyon alma çabaları var. Ee, Olympiakos'un en iyi yaptığı işlerden bir tanesi de e, bu tip pozisyonlarda uzun oyuncu elden topu verip kısanın potaya kadar topu süpürerek gitmesi. Devam ettik. Duralım. Bir tık geri gelelim lütfen. Durduk. Lorenzo Brown eli yine topun üstünde. Üçüncü defadır topun üstünde bir el var. Bu savunmanın yine toparlanmasını sağlıyor.
Bu arada şurada da yani iki tane temas var Octavius Ellis'e bak. Hem Dyshawn Pierre hem Kyle O'Quinn temas ederek savunuyorlar sürekli.
Peki burada süre dört saniye yerine sekiz saniye olsa, şu anda Harrison süreye bakıyor.
Hı hı.
Ee, Spanoulis o atışı yapmak için hazır. Sloukas topu tepeye çevirir. İşte oradaki lider oyuncunun net olmaması, bu topa yapılan baskılar kafayı karıştırmış. Devam ettik. Duralım. Eller yine havada.
Yine.
Pierre ve Lorenzo Brown'un elleri yine havada. Sırf ayaklarla gelmek yeterli değil. Devam ettik. Duralım. Sloukas topu vurduğu için Spanoulis'e vereceği pası kaçırmış.
dört saniye kala vermediğini iki saniye kala vermeye çalışıyor.
A- a- aynen öyle. İşte, işte bu ne kadar önemli.
Geçmiş olsun.
Bir topu yere vurmak, pozisyonu kaybetmek. Hangi seviyede olursan ol değişmeyen kural ama burada e, savunmanın değerinin bakalım hücuma nasıl yansıdığını göreceğiz. Devam ettik lütfen. Duralım. Biraz önce savunmayı toparlayan oyuncu kimdi?
Lorenzo Brown.
Pierre.
Ha, Dyshawn Pierre ilk toparlayan oyuncu. Lorenzo Brown topu çaldı.
Kenan'a git. Şimdi Kenan'a gitti, adam değişti.
Evet.
Uzunla kaldı. Köşeden Sloukas potaya atak yaptı. Geldi karşıladı.
Kapattı.
Şu anda hücuma koşan oyuncu kim?
Yine Dyshawn Pierre.
Yine Dyshawn Pierre. Yani sahanın her yerinde. Burada Kenan'ın yaptığı ise ortada olmasına rağmen kulvarı dolduracak şekilde e, forvet koşusunu yapıyor olması.
Forvet koşusunu yapmak. Devam edelim.
Devam ettik. Ve o üçe bir iyi savunma ödülünü almış.